Arkadaşlar merhabalar. Yakup Deniz diyor ki çok güzel bir hadis var. Katede Enes'ten rivayet edilmiş, Buhari'de de geçiyor, sahih bir hadis. Peygamber şöyle buyurdu. Allahu Teala kıyamet gününde insanları bir araya toplar. Kesin biliyor yani. Onlar ey Rabbimiz senin katında birisini şefaatçi edelim de Rabbimiz bizi rahata eriştirsin derler, Adem'e gelirler. Sen Allahu Teala'nın kendi eliyle yaratmış olduğusun. Allahu Teala kendi ruhundan sana üfürdü. Sana secde etmeleri için meleklere emir buyurdu. Adem ben sizin istediğiniz mertebede değilim der ve yaptığı hatayı hatırlatır ve onlara Nuh'a gidin der. Nuh da keza aynısını söyler ve işlediği hatayı söyler. Nuh İbrahim'e gönderir. Nuh da aynı şeyi tekrar eder. Nuh Musa'ya, Musa İsa'ya gönderir. İsa der ki ben sizin istediğiniz mevkide değilim der. Siz Yüce Allah'ın önceki ve sonraki tüm günahlarını bağışladığı Muhammed'e gidin der. Muhammed bana gelirler der. Ben de Rabbime nida edip yalvarmak için izin isterim. Onu gördüğümde secde yaparım. Allahu Teala belli bir süre beni o halde bırakır. Sonra başını kaldır, istediğin verilecektir. Söyle, söylediğin dinlenecektir. Şefaatte bulun, şefaatin makbul olacaktır denilir. Ben de bunun üzerine başımı kaldırırım, Rabbimin bana öğrettiği gibi hamd ederim, sonra da şefaatte bulunurum. Rabbim bana kimleri için şefaatçi olacağımı bildirir. Sonra haklarında şefaatte bulundukları cehennemden çıkartırım ve cennete koyarım. Sonra Rabbimin huzuruna varırım. Bu böyle devam eder. Öyle ki Kur'an'ın tuttukları hariç cehennemde kimse kalmaz diye Yakup Deniz hadisi bitiriyor. Yakup Deniz'in bahsettiği şefaatle ilgili bu hadisin eksik bir kısmını da tamamlayalım. Allah şefaatte bulun, şefaatin kabul edilecektir buyurduktan sonra ben de ey Rabbim ümmetimi ümmetimi istiyorum diyeceğim. Rab Teala çabuk onların yanına git, kimlerin kalbinde buğday veya arpa tanesi kadar iman varsa onları ateşten çıkar diyecek. Ben de gidip bunu yapacağım. Yakup Deniz diyor ki Muhammed günahkar olmadığı için sadece o şefaat edebiliyor.
diğerleri günahkar olduklarından şefaat edemiyor diyor. Ama verdiği örnek hadiste diğer peygamberler hatalarından dolayı şefaat edemeyeceklerini söylediği için çelişkiye düştüğünün farkında bile değil. Peygamberimizin geçmiş ve gelecek günahları affedilmiş olması yanı sıra diğer peygamberlerin ve peygamberimizin hataları da affedilmiştir ve bir daha da tekrarlanmamıştır. Yani Yakup Deniz'in uydurduğu gibi Muhammed günahkar olmadığı için sadece o şefaat ediyor, diğer peygamberler etmiyor sözü de yalandır, iftiradır, cahilliktir ve İslam'da yeri yoktur. Adam Kur'an'ı okumuyor ki, şu bu ateist sitelerinden ve Arif Tekin'in yazılarından aldığı bilgileri gençlere yanlış yamalak anlatıyor. Ve kardeşim, Kur'an'da şefaat ayetlerine bir baksan, kimlerin şefaat edebileceğini hemen göreceksin. Ayrıca şefaat ile ilgili hadislere baksan, kimlere şefaat hakkı verildiğini de çok rahat ve kolaylıkla göreceksin. Adam sözde İslami kaynaklarda bu dini nasıl vururum diye söz aramaktan aklına önce Kur'an ve hadis bile gelmiyor. Öyle gözü dönmüş ki Kur'an bu kişilere Araf suresi 179. ayette şöyle sesleniyor. Onların kalpleri vardır düşünmezler, gözleri vardır görmezler, kulakları vardır duymazlar. Kur'an'da ne peygamberimizin günahı yok diye bir ayet söz konusudur ve ne de peygamberimizin günahsız ama diğer peygamberlerin günahkar olduğunu belirten bir ayet söz konusu değildir. Fetih Suresi 1 ve 3. ayetlerde senin geçmiş gelecek bütün günahının Allah'ın bağışlaması diye sürer. Bu mealdeki ayette bağışlandığı bildirilen Peygamberimiz beşer olarak peygamberlikten önce ve peygamberliği süresince kendisinde bulunan küçük günah işleme potansiyeli olduğu için söylenmiş olabilir. Muhammed Suresi 19. ayet, o halde Allah'tan başka ilah olmadığını bil. Kendi suçların için inanan erkekler ve kadınlar için bağışlanma dile. Allah dönüp dolaşacağınız yeri ve varıp duracağınız yeri bilir. Allah senin geçmiş ve sonraki suçlarını bağışlasın ve sana nimetini tamamlasın ve seni dosdoğru yola iletsin diye. Fetih Suresi 2. ayet. Ey Muhammed, sabret.
Allah'ın vaadi şüphesiz gerçektir. Günahının bağışlanmasını iste. Akşam sabah Rabbini hamd ederek tesbih et. Mümin Suresi 55. ayet. Bütün peygamberler gerek peygamberliklerinden önce gerekse peygamberliklerinden sonra hiçbir şekilde bilerek büyük günah işlememişlerdir. Ancak bazı peygamberler hata yoluyla unutmak veya daha iyiyi terk etmek suretiyle bizim bildiğimiz şeklin dışında zelle denen bazı hatalar işlemişlerdir. Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Kalbimin perdelendiği oluyor ve ben günde 100 defa Allah'tan af ve mağfiret diliyorum. Yakup Deniz'in her zaman olduğu gibi iddiasının ve yalanının aksine şefaat etmenin sadece peygamberimize özel olmadığını ayetlerle ve hadislerle şimdi kanıtlayalım. Onun izni olmadan hiçbir şefaatçi şefaat edemez. Yunus Suresi 3. ayet. Allah'ın huzurunda kendisinin izin verdiği kimselerden başkasının şefaati fayda vermez. Sebe Suresi 23. ayet. Gördün mü Yakup Deniz? Demek ki izin verdiği başkaları da şefaat edebilirmiş. Ya gördün mü? Göklerde nice melekler var ki onların şefaatleri Allah'ın dilediği ve razı olduğu kimse için izin vermesi haricinde bir işe yaramaz. Demek ki insanlardan başka melekler de izin verilenlere şefaat edebilirmiş. Yakup Deniz. Şefaat ile ilgili hadisler. Resuller, nebiler, veliler, şehitler, kimi alimler büyük günah işleyen belirli kimselere şefaat edebilirler. Evet arkadaşlar, Yakup Deniz'in salla gitsin anlayışını yine gözler önüne sermiş bulunuyoruz. Şefaat haktır ve bunu uman kişi için kurtuluşa vesiledir. Resulullah sünnetine tam olarak uyan kimselere şefaatine layık görecektir. Cennet ehlinin de şefaati kabul edilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Kıyamet günü insanlar saf saf olur. Bir rivayete göre cennet ehli saf saf olur derken cehennem ehlinden bir kişi cennet ehlinden birine rastlayıp ey falan hatırladın mı sen su istemiştin de ben sana bir içimlik su vermiştim der.
ve bu suretle şefaat ister. Mümin de o kimseye şefaat eder. Cehennemlik olan bir başka kimse cennetlik olan birinin yanına varır ve ona hatırlıyor musun? Sana bir gün abdest suyu vermiştim diyerek şefaat ister. O da hatırlar ve ona şefaat eder. Yine cehennemlik olanlardan biri cennetlik birisine ey falan, beni şöyle şöyle bir işe gönderdiğin günü hatırlıyor musun? Ben de o gün senin için gitmiştim der. Cennetlik olan kimse de ona şefaat eder. Kur'an şefaat edicidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Kur'an okuyunuz. Çünkü o kıyamet günü kendisiyle hemhal olan kişilere şefaatçi olarak gelecektir. Allah'a hiçbir şeyi şirk koşmayan 40 kişi cenaze namazını kılarsa Allah Teala o kişileri cenaze için şefaatçi kılar dedi. Hazreti Osman Efendimizin şefaati kabul edilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah'a yemin ederim ki elbette Osman ümmetimden hepsi de cehennemlik olan 70.000 kişiye şefaat edecek ve onları cennete sokacaktır. O Hazreti Osman, belki hatırlarsınız, meleklerin haya ettiği bir zattır. Peygamber Efendimiz'i tanıdıktan sonra bir daha kesinlikle sağ elini erkeklik uzvuna değdirmemiştir. Niçin? Onunla tokalaşmak için. İşte bu son derece edepli kişi o gün 70.000 cehennemlik için şefaatçi olacak ve onları cennete sokacaktır. Ah Yakup Deniz, senin daha çok çok ekmek yemen lazım. Enes bin Malik Hazretlerinden nakledilmiştir. O şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, bana kıyamet gününde şefaat eder misin? Bunun üzerine Peygamberimiz şöyle dedi. Allah izin verirse ederim. Yakup Deniz'in bu videosu ile ilgili o kadar çok yalanları, uydurmaları var ki sizi sıkmamak için diğer videolarda devam edeceğim. Hem de o istediğiniz kaynaklarla. Hoş, sanki kaynak versem inanmayanlar imana mı gelecekler? Halen bu adamı izleyenlere o sözde kaynak gösterdiği yazıları gösterse ya, hani bu adam videolarında somut kaynaklar gösteriyordu ya, bu videosunda bir tane kaynak var mı? Yok değil mi? Bana yorumlarda kaynak yok mu diyen arkadaşlara bir kez daha sesleniyorum. Kur'an'a ve hadislere uymayan bir sözü Her kim söylemiş olursa olsun sevgili peygamberimizin dediği gibi bir hadisin güvenilirliği konusunda şüpheye düştüğünüzde o sözü, o konuyu Kur'an'a arz edin. Yani Kur'an'a uyup uymadığını kontrol edin. Eğer uyuyorsa ne diyor Peygamberimiz? Ben söylemişimdir. İşte bu kadar. Şimdi bu adamın peygamberin günahsız, diğerlerinin günahkar olduğunu, keza sadece peygamberimizin şefaat edebileceğini ama başka kimsenin edemeyeceğini kaynakları ile gösteremediğine göre bu videosuna yorum yapıp onu uyaracak mısınız? Yoksa es mi geçeceksiniz? Bu açıklamalarıma isteyerek ya da istemeyerek ikna olmayanınız halen var mı arkadaşlar? Sanki Yakup Deniz'in gösterdiği kaynaklar ile onun sözleri bir mi sanıyorsunuz? Sizinle iddiaya girerim. Onun kaynak gösterdiği şeyleri birebir de almıyor, makaslıyor, işine geleni abartıyor, onu resmen cımbızlıyor, işine geleni öne çıkarıyor, işine geleni gizliyor. Onlar üzerinde yani oynama yapıyor. Ben bunu çok rahat görüyorum. Siz neden göremiyorsunuz? Hadi cesareti ve ilmi olan biri çıksın, bu videoda gösterdiği kaynaklar Kur'an ve sahih hadislerden güçlü desin de görelim. Buyurun, hodri meydan. Sizden ricam arkadaşlar. Lütfen bundan sonra ikide bir kaynak maynak demeyin. Her kaynağa da inanmayın. Halen bu adamı savunmaya devam mı edeceksiniz? Şimdi ben size bu yazıyla ilgili bir sürü kaynak vereceğim. Ve bu videonun devamı gelecek. Ama bu videoda onun işlediği bir sürü konu var ve hiçbirinde bir adet dahi kaynak olmadığını videoda göreceksiniz. Oysa ben size siz çok istediniz diye bu video ile ilgili yapacağım diğer videolarda yine bir sürü size kaynakları Kur'an'dan, hadislerden ve diğer İslami kaynaklardan sunacağım. Ola ki bu kaynaklar sizin inancınıza tesir eder. İnşallah sizler de Allah'ın hidayetine erişirsiniz. Hepinize sevgiler, selamlar, hoşça kalın arkadaşlar.